Herkese merhaba sevgili hıridarlar. Türkiye'nin ilk ve tek meyhana kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Harika bir videoyla, yani harika olduğunu düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Bir tarafta bediyeciler, bediyecilerin sembol isimleri Cavid, Gülağa ve Balabey. Diğer tarafta da meyhanacılar, meyhanacıların yine sembol ismi diyebileceğimiz Reşat, Perviz ve Vugar'ın olduğu, yıllar yıllar evvel önce yapılmış, Bakılılar Kulübü'nde yapılmış çok güzel bir atışma var arkadaşlar. Bunu değerlendireceğiz. Çok uzatmadan doğrudan doğruya oraya geçelim isterseniz. Buyursunlar.
Hı. Onu da deyək sonra inşallah. Düzü, mən bu promoydan sonra biraz başımı çəkib mənim. Vallahi bir dənə toya girdim bu yaxınlarda. Yəni niyə görə qabaqcadan deyirəm, yəni camaat bilsin də. Mən belə yaşlı kişi idi, ağsaqqal kişi dedi, mənə promoyu sən deyirsən, dedim mən. Dedi, utan qıza yekə oğlan. Vallahi elə bir abır oldum. Yenə də əl çəkmədim, getdim ona görə nə elədim? Hə, biz
Arkadaşlar şimdi Perviz burada diyor ki yaşlı birisi geldi benim yanıma. Eski kafalı birisi. Pramoy kafiyesini sen mi yaptın? İçine ettin sanatın gibisinden konuşmuş arkadaşlar. Yani böyle şey olur mu, utan kendinden falan gibisinden. Perviz'in Pramoy diye bir kafiyesi vardı arkadaşlar. Cheb Halid'in, yani Cezayir asıllı Fransız şarkıcı Cheb Halid'in bir e, şarkısıydı bu, D D diye. Hepimizin çok iyi bildiğini düşündüm. Çünkü Tarkan da kimdi diye, e, kimdi, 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 ah kimdi vardı ya, yapmış olduğu bir şarkıydı. O yüzden hepimizin çok iyi bildiğini düşünüyorum arkadaşlar. E, o kafiye üzerinden, yani o melodi üzerinden bir kafiye tutuyor. Promoyu da onunla yapmıştı. Bunu da onunla yapıyor ama bu çok çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hep beraber bakalım bakalım.
Bizə bu cür veriblər pirkaz, yaradaq gəl başqa obraz. Promoyla meyxana olmaz, utanın, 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 utanın.
Sizə versəm tərbiyə, sual verməyin niyə? Kişi tutubdu qafiyə diyanın, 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 utanın, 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 utanın.
Yanın, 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 utanın, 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 utanın.
Sizdə yoxdur səviyyə, edim sözümü hədiyyə, sənətin adı bədiyyə, inanın, inanın.
Ha, bizdə vardır səviyyə, sənə özüm verirəm hədiyyə. Meyxananın adın bədiyyə qoyanım, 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 qoyanım.
Özü də çıxıb bulandan, bomba gəlir bir yandan. Uzanın,
Uzanın, uzanın, uzanın, uzanın.
Vardı elimiz, obalarımız, həmişə yanmış sobalarımız, adı qoyubdu babalarımız, oyanın, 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 oyanın.
Aa, bunlar dalımca boylanıb, bunlar dalımca boylanıb, adı xanfedə adlanıb. Görmüsən məni istanıb tumanın, tumanın.
Mən baxıram yaşına, özüm minim maşına, bədiyyəsinin başına dolanın, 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 dolanın.
Millətə Dolanın,
Başına dolanmak. Bediyecinin başına dolanın diyor ya arkadaşlar. Bizdeki kurban olmak tabiri. Gülağa böyle söyledi.
vurub millətin dərd oxun, alıbdı torpaqların çoxun, Allah ermənilərin var yoxun doğanın.
Hə, baxdım bunun məkanına.
Ha, bədiyyənin qırılıb simi, bədiyyənin qırılıb simi, olun sənət xadimi, pul qazanırsınız kişi kimi qazanın, qazanın,
Qazanın, qazanın.
Ə, almıram nə vacibi, var hər şeyin tərkibi, gəlməlidir sahibi zamanın, zamanın,
qazanın, qazanın, qazanın.
Hə, bunlar da bol
zamanın,
Zamanın sahibi gelmelidir derken kimi kastediyor arkadaşlar Balabey? Mehdi Aleyhisselam bahsediyor. Devam.
deyib bizə, sonra sağ ol deyib bizə, Allah ki ol deyib bizə, yaranın, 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 yaranın.
Yaranın, yaranın, yaranın.
Bu yaranın kelimesi bizdeki yaranın gibi değil arkadaşlar. Yaratılın, var olun. Allah ki ol dedi size, olun, var olun anlamında. Aslında bizde çok oturmuyor ama Fahri ile konuştuktan sonra şunu anladım ki Azerbaycan dilinde de pek oturmuyor bu kelime. Gel gelelim burada kafiye tutsun diye kullanmış Cavid. Bu videoyu bu arada arkadaşlar İsa'nın yoğunluğu sebebiyle Fahri Abidov kardeşim çevirdi. Bizim ekibimizden, Hıridarlardan, Telegram ekibimizden olan değerli kardeşim Fahri çevirdi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Devam.
Balabey vardır maraqvuz, Cavidlə kəbin talaqvuz. Görürsən olmur uşaqvuz, boşanın, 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 boşanın.
Ha, mən üçün qoz, ha, mən üçün qozsuz, fındıqsız, bu meyxanada artıqsız, boşanmayın, yazıqsız, dolanın, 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 dolanın.
Hə, Cavid səni gözlədi, ömrü boyu üzdədi. Sən yuvasan bizdədir, ilanın, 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 ilanın.
Ə, Balabey olub istedad, xanələr eləyib abad, gəl evlənək bir övlad qazanın, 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 qazanın.
Ay gəl bunlara hey verim, araq verim, mey verim, gəl sizə bir şey verim, sulanın, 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 sulanın.
Sulanın, sulanın. Mehman
Burada şey mey dediği şeyleri tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hoşumuza gitmeyen, nefret ettiğimiz, kimsenin de kullanmasını önermediğimiz şeyler. Buralarda maalesef yer vermek zorunda kalıyoruz. Gençlik yıllarında arkadaşlar böyle şeylerden konuşmuşlar. Sonrasında hepsinin tövbe ettiğini, pişman olduğunu bilin arkadaşlar. Hepsi. Birkaç yerde daha geçecek sonlara doğru. Onlara da yorum yapmayacağım.
bir ritim tutsun, göbək rəqsini ovutsun. Balabey ortada bırcutsun o yanı, Bu yanın, o yanın, bu yanın, bu yanın, utanın.
Ha, dur söz mənlə üz üzə, meyxana görünər gözə, kəlləsi deyəcək sizə Zidanın, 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 Zidanın.
Mehman Şamahılı'nın hemen orgu oryantale çevirmesi nasıldı arkadaşlar? Efsaneydi. Millet de coşmuş. Hakikaten çok tatlı bir meyhana. Meyhananın meyhana olduğu zamanlar yani. Neyse burada şimdi Reşat diyor ki kellesi diyecektir size Zidane'ın diyor ya hani. Hatırlar mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Zidane'ın futbol ömrünün sonlarına doğru Materazzi'ye bir kafası vardı. Böyle yerden kalkarken bir kafa atmıştı. Hatta bütün dünyada o konuşulmuştu. Hatta Materazzi bununla ilgili kitap bile yazmıştı. Zidane bana niye kafa attı falan diye. Yüz başlık altına toplamıştı. Ne dedin de kafa attı gibisinden. Yani o furyadan yararlanmak için. Muhtemelen bu video o yıllarda çekilmiş. Hatta belki de o günlerde çekilmiş. O olayın gündemde olduğu, sıcağı sıcağına gündemde olduğu bir zamanın eseri bu video diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Bunlar olmuş yoldaşı, sözü söyleyir naşı, Zidan olmuş kardeşi Fidanın, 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 Fidanın.
Aa, bu danışıbdı, dinibdi, bu danışıbdı, dinibdi. Elə bil göydən enibdi. Sən fıflı olsan sönübdi tavanın, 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 tavanın.
Tavanı bunlar bir-bir üleyini, əsdirirlər küleyini, diyan verim tüteyni, çobanın, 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 çobanın.
Hə, Balabey az qudur ginan, dəli şeytan deyir dur ginan, ağzına ağzına vur ginan tabanı, tabanın, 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 tabanın.
Hə, sən gülsünə və taxçinən, şəlalə tək axçinə, gəl söhbətinə baxçinə, tulanın, tulanın.
Bunların yolu kəndədir, sənətə nümayəndədir. Cavid sənin məndədir, bananım, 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 bananım.
Hə, bilirsən ki, bəndədir, Caviddən nümayəndədir, sən yanırsan məndədir, yananın, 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 yananın.
Ay çələnglərin toxumayıb, güllərini qoxmayıb, bir ayəsini oxumayıb Quranın, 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 Quranın.
Ha, bugün əla macaldı, zakonlu festivaldı, heyf oğlu Turaldı, qazanın, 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 qazanın.
Arkadaşlar Reşat burada bir Dede Korkut hikayesine gönderme yapıyor. Tural ve Kazan diye. Dede Korkut'la ilgili bir iki gönderme daha ilerlerde olacak. Öyle tahmin ediyorum.
Hə, ay yalıncıq yıxmısan, ay yalıncıq yıxmısan, banu çiçəyi sıxmısan, indi önünə çıxmısan, ozanın, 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 ozanın.
Hə, bunlar mənə nöş sürtüşüb, bunlar mənə nöş sürtüşüb, Turalın qəlbi nöş bişib, Burlaxatına gözü düşüb çobanın, çobanın, çobanın.
Bakın ileride gelecek dedim, hemen geldi anında birkaç kuple içerisinde. Hatta son üç kuple şeyle ilgiliydi. Dede Korkut'la ilgiliydi. Cavit'in bahsettiği işte Banu Çiçek ve Ozan, Reşat'ın bahsettiği Çoban. Bunlar hep Dede Korkut hikayeleri arkadaşlar. Onların karakterleri. Dede Korkut Azerbaycan kültüründe anladığım kadarıyla bilhassa ilkokul çocuklarına öğretilmesi itibariyle ciddi anlamda yaşayan, kültürün yaşayan bir ögesi. Bizde de Dede Korkut okutmuşlardı. Ben çocukken hatırlıyorum işte Deli Dumrul diye bir hikaye vardı Dede Korkut'tan. Bir tane işte bir genç çocuk vardı. Ahirete gidiyor. Dünyaya dönmek için canını birisinin bağışlaması isteniyor kendisinden. O da gidiyor işte arkadaşlarına soruyor falan. Kimse vermiyor. Babasına gidiyor, kimse vermiyor falan. En son anasından. Anası canını veriyor ona ki dönebilsin diye. Öyle hatırlıyorum yani. Hatırladığım bu ama bizde Azerbaycan kültüründe olduğu kadar Dede Korkut gibi önemli bir eserin böyle yaşadığını, yaşayarak, yaşayan bir öge olarak durduğunu zannetmiyorum açıkçası. İnşallah duruyordur. Belki ilkokul çocuklarına öğretiyorlardır, bilemiyorum. Devam.
Çobanın, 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 utanun, utanun.
Rəşad başladı tosla, Cavid də getdi mosta. Bilsə geçnədir prosta bulanın, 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 bulanın.
Ha, bu dağ, bu dağ çiçəyinə oxşayır, göyün mələyinə oxşayır, burnun lüləyinə oxşayır, kranın, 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 kranın.
Ha, görün bunların əzabını, həm də ki istirabını. Cavid verər cavabını paçanın, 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 paçanın.
Cavit Gülağa Balabey arkadaşlar bediyeciler olduğunu biliyorsunuz zaten. Daha önce de söylemiştik. Hatta kanalda da daha önce yer vermiştik. Nerede vermiştik? Ayıp olsun ayıp olsun videomuzda. Hatırlıyorsunuz değil mi? Erşen Ezer, Perviz Bülbüle, Mahir Cüret, Cavit, Balabey oradalardı. Gülağa, Gülağa da oradaydı galiba. Birkaç videomuzda daha da arkadaşlar izlemiştik diye hatırlıyorum kendilerini. Hatırlıyorum evet.
Pərviz eşşək bəndədir, xalqa nümayəndədir.
Sözüm sənə güllə oxdu, gözün.
Pərviz eşşək bəndədir, xalqa nümayəndədir. Pərviz sənin məndədir, falanın, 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 falanın.
Sözüm buna güllə oxdu, yeyib içib qarnı toxdu. Sən evdə qalmısan, yoxdur alanın, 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 alanın.
Ha, bu bala bəyi sən sev də, sevir Mirzə Baba evdə. Vapşe söyləyəm evdə qalanın, qalanın.
Qalanın, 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 qalanın.
Evde kalanlara niye sövüyorsun kardeşim? Şimdi Mirza Babayev dedi ya Cavit arkadaşlar. Bu videoda yirmi beş tane Azerbaycan şarkısı öğreniyoruz diye bir videomuz vardı. Buralardan bir yerden izlersiniz inşallah arkadaşlar. Kanalda da bulabilirsiniz. Çok güzel bir, ciddi anlamda çok güzel bir videoydu. Çünkü çok güzel harika parçalar vardı. O parçalardan bir tanesi de Mirza Babayev'in Gördüm Yoksan, daha doğrusu Kepenek adlı şarkısıydı. Hatta o şarkı üzerine bir kafiye de vardır Reşat'ların yapmış olduğu Gördüm Yoksan diye. O da çok güzeldir. Efendime söyleyeyim. Burada bahsettiği kişi o kişi. Mirza Babayev, Cavit'in.
Meyxana ilə girdi zəngə, bədiyyə düşdü ahəngə. Kişi kimi bir tək rəngə boyanun, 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 utanun, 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 utanun.
Ha, bax Caviddəki surət. Ha, bax Caviddəki surətə, onu çağırıblar dəvətə. Bu soxulcanı sənətə soxanın, soxanın.
Xeyrin ayağı varmış, yaxını uzağı varmış. Allah ayağı varmış yalanın.
Yalanın, yalanın, yalanın.
Söhbətini bildirənin, ya da ki güldürənin, söy soxulcanın girənin, çıxanın, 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 soxanın.
Gəlmişəm mövzularla, cürbəcür arzularla, zülfü vahşi bunlarla uyanın, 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 uyanın.
Yorum yok.
Cavid gəzir maşında, özü də cavan yaşında, şey çəkib durur başında, duyanın, duyanın,
Duyanın, duyanın, duyanın, uyanın, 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 duyanın, uyanın.
Yorum yok.
Gördüm bunun vəzirini, əmrinə müntəzirini, mən verərəm nəzirini, çıqanın, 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 çıqanın.
Rəqibimə söz göndərdim, bunları oda verdim, dağlıların göstərdim tiyanın, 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 tiyanın.
Bir qulaq as şeirdir, bunu böyüklər deyirdi, yarısından qayıtmaq xeyirdir, ziyanın, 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 ziyanın.
Ha, Pərviz məni axtar ginən, bu qəlbimi yar ginən, apar borcun qaytar ginən, dükanın, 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 dükanın.
Gülağa hərdən uyur, cavan candan necə qıyır, adları azısına oxşayır bayanın, bayanın, bayanın.
Qəlbimi incidirsən, sənəti örgədirsən, oxu yatıb gizlədirsən kamanın, kamanın, kamanın.
Allaha bel ver bağla sən, az nalə çəkib ağla sən, zamanı gələcək saxla sən samanın, samanın.
Saman zamanın tapcay çətin, saman zamanın tapcay çətin, Cavid sözün söyləyir mətin, gəl indi yazaq məhəbbətin romanın, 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 romanın.
Özünü yoxlaya bilmir, Pərviz saxlaya bilmir sükanın, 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 sükanın.
Gərək gəlsin dəhşətə, bunlar ləkədir sənətə, gedək üçümüzlə söhbətə, qaçanın, qaçanın.
Hə, get qoy başlayıb dalınca.
Cavidim verdim dersin, Cavidim verdim dersin, Bakılılara nöş girsin, Hüseyn bala üz versin, dadanun, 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 dadanun.
Utanun.
Get qoy başını balınca, başın tuş gələr qılınca. İndi düşmüşəm dalınca masanın, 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 masanın.
Utanun, utanun.
Utanın.
Utanun, utanun.
Sağ olun, çox sağ olun.
Sağ olun qardaşlar. Sağ olun. Həmişə belə gözəl günlərdə görüşək.
Sağ olun kardeşler. Həmişə böyle güzel günlerde görüşek. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizin hoşunuza gidecek şekilde de aktarabilmişimdir size. Eğer öyle olduysa arkadaşlar şu tuşa basabilirsiniz. Beğen tuşuna. Sözün büyüsüne olmak için abone olun, pişman olmayın diyorum arkadaşlar. Yorumlarda da buluşalım. Her zamanki klasik sözlerimizi söyleyelim en sonunda, videonun sonunda. Arkadaşlar bu hafta içerisinde birkaç tane canlı yayınımız olacak inşallah. Bir tanesi Azerbaycanlı yine bir meyhana sanatçısıyla, bir tanesi de Babek'le. Babek'le yapacağımız canlı yayına e, bir konuk davet edeceğiz arkadaşlar. Kendisi Türkiye'de yaşayan bir Türk haridar. Yıllar yıllar evvelden meyhanayı takip eden bir kardeşimiz olacak ama konuşurken fark ettim ki arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde e, biz o programları yapmış olacağız belki de. Evet evet. Muhtemelen öyle olacak. Hatta inşallah şuralara bir yere linkini de koyarım. Belki bakarsınız oradan izlersiniz arkadaşlar. Neyse bir manası kalmadı bu konuşmayı yapmamın. Her iki videoyu da, her iki canlı yayında evet bundan yani bu videonun yayına girmesinden önce yayınlamış olacağız. Canlı yayın olduğu için yani. Neyse. Söylemek istediğim bir şey var mı onu düşünüyorum. Yok. Olursa aklıma gelir zaten arkadaşlar. Ha şunu söyleyecektim. Evet pardon. Bir sonraki videomuzda yani böyle şu anki videomuz gibi olan videomuzda bir konukla yapacağım bir video olacak arkadaşlar. O da yine bir Türk hıridar. Bizim ekibimizden ilk kanalı açtığımız andan itibaren bizi destekleyen meyhana sever bir kardeşimiz. Onunla da bir çok güzel bir atışmayı, çok meşhur bir atışmayı beraberce analiz, analiz demeyeyim de e, inceleyeceğiz. Benim yaptığım gibi burada değerlendireceğiz inşallah ikimiz. Burada yanımda oturacak. Güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Türkler meyxana dinliyor konsepti altında ikinci videomuz olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdilik kendinize dikkat edin. Meyhana ile kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Hala düşünüyorum aklımda bir şey var mı diye de inşallah yoktur. Olursa konuşuruz zaten. Hoşça kalın.